Şu anda yarıştığınız Kim Milyoner Olmak İster'deki hiçbir sorunun cevabını bilmeden, hiçbir joker kullanmadan tüm soruları atıp tutturarak beş milyon liralık ödülü kazanma ihtimali nedir? A. on altı bin üç yüz seksen dörtte bir ihtimal. B. iki yüz altmış iki bin yüz kırk dörtte bir ihtimal. C. dört milyon yüz doksan dört bin üç yüz dörtte bir ihtimal. D. altmış yedi milyon yüz sekiz bin sekiz yüz altmış dörtte bir ihtimal.
Güzel soru. E aslında cevap kolay. bir bölü dört on üçe, on üç şeyine, Türkçesini söyleyemedim, kusura bakmayın.
Finansçısın aslında sen biraz. Biraz üzerinden matematik
Hesaplayabilirim aslında <laughs> ama sabaha kadar burada kalırız herhalde.
sürer mi o kadar?
dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört on üç kere. Şimdi dört çarpı dört on altı. Bu iki. Bir dört daha etti altmış dört. Bir dört daha etti iki yüz de. iki yüz çarpı dört etti sekiz yüz. Kabaca gidiyorum. sekiz yüz çarpı dört üç bin iki yüz. üç bin çarpı dört de on iki bin. on iki bin çarpı dört etti elli bin. elli bin çarpı dört etti iki yüz bin. Yani iki yüz bin.
Hangi formülle gidiyorsun?
Ya dört, kabaca hesaplamaya çalışıyorum.
O kabaca hesaplamaya çalıştığın, uyguladığın formül hangisi kafanda? Yani ne yaparak yapıyorsun?
Yani dördü kendisiyle on üç kere çarpmak istiyorum.
Hmm.
Ama şimdi dört çarpı dört etti on altı. Hep şeyleri yaparsam, yani kabaca yapmasam biraz zor olur. Yani kabaca yapmaya çalışıyorum.
Neden, neden böyle yapıyorsun?
Çünkü ya dört milyon ya yetmiş milyon ya iki yüz bin ya on bin yani. Arada bayağı bir fark olduğu için tam bir cevap bulmama gerek yok diye düşünüyorum.
Niye çarpan dört?
Çünkü yüzde yirmi beş şans olduğu için her soruda bir bölü dört hepsi zaten bir bölü aynen dörtte bir.
Yani dörtte bir şans var.
Üstte bir istersen bir milyonla çarp bir kalıyor. Alttaki dörtü çarptığında o değişiyor. Yani ben çarpmaya <laughs> devam edeyim. dört çarpı dört etti on altı, çarpı dört etti altmış dört, çarpı dört etti iki yüz elli, çarpı dört etti bin, çarpı dört etti dört bin, çarpı dört etti on altı bin, çarpı dört etti altmış beş bin, çarpı dört etti iki yüz altmış bin, çarpı dört etti bir milyon iki yüz diyelim. on, onu bulduk, on üç yapacağız. Ne dedim? bir milyon mu dedim? üç milyon mu dedim? <laughs> Unuttum.
dört, on altı, altmış dört.
İstersen baştan yap hadi.
Hadi iki yaptık. Etti dört çarpı dört on altı. Çarpı dört etti altmış dört. Çarpı dört etti iki yüz elli altı. Çarpı dört etti bin de dört bin, on altı bin, seksen bin de üç yüz yirmi bin, bir milyon iki yüz etti on. bir milyon iki yüzden sonra etti dört milyon, etti on altı milyon, etti sana altmış milyonda bir şey. Umarım çok basitçe bir matematik hatası yapmıyorumdur. bir bölü on altı çarpı dört etti altmış dört. Sanki D gibi diye düşünüyorum.
En yakın ulaştığım cevap o diyorsun.
Evet. Ya bu soruda da risk alırsın yani. Bütün alanın <laughs> matematik üzerine matematik sorusunda çekilsem olmaz. Yanlış hesaplıyor mu diye düşüneyim. Bir daha yap.
Bütün jokerlerimizi kullandık.
Joker bitti.
Zaten <laughs> bence zaten bu durumda joker olarak seni kullanabilirdi birisi.
Anneannem acaba ne düşünüyordu?
Yani başka birisi yarışıyor olsaydı bu soruyla ilgili sana cevap hakkı verirlerdi joker olarak veya telefon hakkı, telefona bağlanıp senden bu cevabı isteyebilirlerdi.
Olabilir. Bir daha bir sayayım. on altı, altmış dört, iki yüz elli bin, dört bin, on altı bin, seksen bin, üç yüz yirmi bin, bir milyon iki yüz, beş milyon de yirmi milyon, seksen milyon kabaca alıyor. Ben D diyeceğim galiba. Buradan gidersem de hiç sıkıntı değil.
Yanlış cevap durumunda elli bin lirayla eve gideceksin.
Yani sıkıntı yok. Tek üzüleceğim şey yani alanın, böyle alanımdan soru seçsem bunu seçerdim yani.
Ama öyle mi?
E tabii.
Tam dişime göre bir soru geldi diyorsun.
E tabii bunu bilmem lazım şimdi. Bilmezsem ayıp olur. D altmış yedi milyon yüz sekiz bin sekiz yüz altmış dörtte bir ihtimal son kararım.
Finansçısın değil mi sen?
Eve gidebiliriz, sıkıntı yok. <laughs>
Doğru bir denklem uyguladın. Doğru bir denklem uyguladın ve zaten en yüksek rakamda senin yaklaştığın rakamdı. O yüzden de tereddütsüz cevap verdin ve doğrusunu yaptın.
Teşekkür.
Evet, tebrik ederim.